Hoş geldin.
Hoş buldum Kemal Bey.
Potadan son anda kurtulan ikinci yarışmacımız.
Evet.
Ne hissettin?
Yani kötü hissettim Kemal Bey. Orada şu burada yani geç çıkarken yine aynı böyle bir tuhaf oldum. Umarım bir daha yaşamam aynı şeyi.
Yani bayrama denk gelmeseydi ikiniz birden gitmiştiniz.
Evet, yani şaka gibi geliyor ama gerçek, evet.
Farkında mısınız ciddiyetinin mevzunun?
Yani şaka gibi geliyor hani gitmediğimiz için ama bir gerçek.
Ama o ben hadi bayram hediyesi diyene kadar ciddiydi her şey. Ne, o hislerinizi merak ediyorum yani.
Evet. Ben gerçekten kötü oldum yani. Konuşamadım da, hatta siz sorduğunuzda cevap da veremedim. Umarım bir daha yaşamam.
Umarım bir daha yaşarsın.
İnşallah.
Umarım bir daha yaşar mısın dedim.
Ha, bir daha yaşarsın diyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Fiyatları alayım.
Ayakkabım yetmiş beş T L'ydi, elli T L'ye aldım. Ee, eteğim, bluzum e, doksan dört T L'ydi, doksan T L'ye aldım. Çantam yetmiş beş T L'ydi, elli beş T L'ye aldım. Takılarım da kırk yedi T L'ydi, kırk T L'ye aldım.
Anladım. Cuma günü potaya girmiş ve son anda şans eseri çıkmış bir insan olarak kesmedi beni. Yani o eteğin güzel, evet. Ama yine sen mi giymiştin? Yine aynı askılı dantelli bluz.
Evet, yine o giymişti.
Evet, o giymiş, siyahını giymişti.
Evet.
Bayılıyorsun o bluza.
Yani
Elinde o yılan derisi çanta. Burada dantel, burada bu desen. Ayağında o bileğini kesen ayakkabılar. Boynundaki kolye nasıl bir kolye? Hiç olmaması gereken bir kolye bu tarz için. Zaten bir tarz yok üstünde Sabiha. Hep bambaşka diyarlardan buluşmuşlar, toplanmışlar, gelmişler. Ama sanki araları iyi değil, kavgalı gibi üstün başın birbiriyle. Saçın başın yine darmadağın.
evet, beklerken dağıldı Kemal Bey.
E ne yapacağız o zaman? Bu hafta seni eleyelim mi?
Yani en iyisi olana kadar deneyeceğim Kemal Bey.
Ne dersin? Ne yapacağım?
En iyisini bulana kadar deneyeceğim karşınıza çıktığım sürece.
En iyisini bulana kadar gitme de buradan yani. Cuma'ya kadar vaktin var.
Efendim? Evet.
Gidersen bu sefer kurtuluş yok potadan.
Yo, Cuma'ya kadar da olsa deneyeceğim. Son ana kadar deneyeceğim.
Çok pardon, bizde şöyle bir şey oluyor ya, bir de geçen sezonda çok oldu. E, biliyorsunuz hafta içi aldığınız puanlar çok önemli. Hani hafta sonu, final günü olan e, puanlamaya aldanmayın.
Hı hı.
Hafta içi kötü geldiğiniz zaman, puanlamanız kötü olduğunda, eğer final günü biz çok yarışmacıyı en iyi haliyle elemişizdir. En iyi halini bulmuştur ve biz Kemal'le aramızda konuşuruz.
Aynen.
Kemal der ki bak görüyor musun en iyi haliyle geldi ama bak puanlamayı, puanlamaya bak en düşük puanı o aldı ve o gidiyor diye.
Evet.
Çok üzüldüğümüz yarışmacılar vardır yani.
Oluyor. O yüzden cuma gününe kadar ben toparlarım, bilmem ne yaparım filan. Buradan bir puanla elenenler oluyor. Bir puan farkla.
Evet.
Ee, kötü, berbat görünmüyorsun ama bir fikir, bir zevk, bir gusto, bir şey görmüyorum. Sende ışık görmüyorum.
Nereye gidiyorsun böyle?
Ee, pandemiden dolayı ailemle görüşemedim. Ailemle e, bütün aile toplanıp böyle bir çay bahçesi tarzı değil de böyle bir yemek yemeye sahilde, Yeşilköy'de bir sahilde yemek yiyeceğiz. Ailecek toplanıp bütün kuzenlerim, akrabalarım vesaire.
Anladım yani çalış, daha çok çalış.
Peki Kemal Bey.
Saçların müthiş özensiz, yoluk yoluk, özellikle bizim tarafımızda olan şu kısım bildiğin yoluk yoluk yani.
O kadar çok aslında uğraşıyorum ki Seray Hanım.
Hani duşa girip çıksan ıslak haliyle gelsen daha iyi. Ve sen şu an cuma günü potadan çıktın, bugün pazartesi, daha da hazırlanmış gelmen lazım. Ve hep buradan bir toka takıp buraya da bırakıyorsun, başka bir şey göremiyorum sen. İki, kıyafet seçimlerin yaşına göre çok büyük ve alaturka. Yeni bir şey görmek istiyorum üstünde. Bir tarz görmek istiyorum. Bugün hiçbir tarz görmüyorum ben senin üzerinde. Yüzün güzel. Çok güzel bir kızsın.
Teşekkürler.
O güzelliğinin bir farkına var. Kombinlerinle bir göster bize. O çanta ne alaka?
Renk uydurdum. Rengi.
Nur kendinden çok emin, hiç elenmeyecek gibi davranıyor demişsin.
Evet.
Neden öyle dedin?
Konuşmalarından, tavırlarından sürekli, çünkü biz alışverişteyken de bana söylenen, hani söylediği şeylerden bunu çıkardım.
Ne söyledi sana?
Ee, mesela işte e, ne bileyim, hani sürekli sizler gibi yorum yapıyor bana. Hani işte ne giyeceğime karar veriyor, neyin olmayacağına karar veriyor, nereye gitmeyeceğime, kim bu hafta eğleneceğime, ilk geldiğim haftadan beri benim hani eğlenecek de, eğlenecek de, eğlenecek de, eğlenecek de. Hani ben onun yaptığı bu tavrı hani sanki sizler yerine karar veriyormuş gibi, bunu da kendime siz evet siz
Yo, bayram hediyesi verilmese sen zaten geçen hafta eğlenmiştin.
sizlerin söylediği her şey benim kabulüm. Kesinlikle bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama onların söylediklerinin bu şekilde konuşulmasından ben rahatsız oluyorum. Bunu da gayet açık bir şekilde dile getiriyorum.
Nur neden öyle yapıyorsun arkadaşına?
Seray Hanım, e, birincisi benimle beraber burada herkese sorsak Sabiha'nın gitmesini istiyor. İkincisi senin kıyafetine işte şöyle giyin, böyle giyin, şunu olmaz, bu olmaz, bu olmamış diye hiçbir şekilde ben sana yorum yapmadım. Sadece bugün sorulduğu zaman biliyorsunuz ki ben de potadaydım. E, sadece benim size nazaran elenmeyeceğimi biliyordum dedim ve bunu söylemem de gayet normal.
Puanlarını topladığın için mi biliyordun?
Ya toplamamıştım çok fazla aslında ama ya puanlarımla alakalı tabii ki de dedim ki onlar eğlenecek.
Tarzına güvendiğin için mi eğlenmediğini biliyordun?
Ben zaten karşınıza çıktığımda da eğlenmeyeceğimi biliyordum, yani hissediyordum açıkçası. E, bunları söyledim. Bunda absürt hiçbir şey yok.
Ama ne olursa olsun sonuçta biz burada potadayken o da yanımdaydı.
E, jüri gibi yorum yaptığım falan da yok. Bunu kanıtla.
Kafasından matematik hesabı da yapmış olabilir.
Bunu kanıtla bana yani.
O yüzden biliyor da olabilir.
Ama Sabiha senin potada olmandan bize ne mesela?
Ha.
A- ama size neyse
Hani?
Sen potada da değildin.
niye o zaman bütün gün konuştunuz?
Hediye verilmese gidecek olan
E konuşacağız
Ya
isimlerden biriydin.
ne yapacağız
şimdi, e,
Söylediklerin çok asil.
ya?
şimdi
Ne konuşacağız
Ben girince de ben
Teker
hem diyorlar
burada?
teker.
ki bize ne?
Evet. Ne söylüyorsun Rümeysa?
Diyorum ki hani senin potada olmandan bize ne? Ben potaya girince de ben konuşuldum.
Tamam ama madem hem bize ne deyip hem bütün gün konuşulup benden de cevap alınca bize ne senin potaya girmenden olunca bu sefer iş farklı boyuta giriyor.
Konuşulacak yani bu böyle.
O zaman gün içinde sen beni konuşmayacaktın, ben de sana cevap vermeyecektim. Potada olmamdan da o zaman sana ne olabilirdi?
Anlamıyor musun? Sen potaya girdiğin için seni konuşacağız. Ama senin gidip gitmemen bize ne? Ama seni
Ama o zaman
Ama gitsen de sevinirim.
konuşacağım, tabii ki de konuşacağım.
Ki sen tüm gün konuşan bir insansın. Burada sen kime demiştin eleştiriye açık değilsin diye. Buraya geldiysen eleştiriye açık olacaksın.
Nur'a
Böyle tepki
ben eleştiriye gayet
söylemiştim bir de.
veremezsin.
açığım. Sadece jüri gibi
Yorum yapacağız.
Ne
eleştirilmeyi kabul
Siz
dediğini farkında
etmiyorum.
arkada hep bir şekilde birbirinizi eleştiriyor musunuz yoksa Sabiha, <clears throat> Sabiha'ya özel bir durum mu bu?
değilsin. Hayır, aslında hepimiz birbirimizi
Yok hiç.
Altı, altı kız birleşti.
eleştiriyoruz ama bu ara o çok batıyor bize.
Sanaz hariç. Sanaz'la ilgili bir şey duymadım. Bütün küsler barıştı. Hepsi şu an benim
Sana
Kim, kim
ayağımın
mı yükleniyorlar?
Kimse barışmadı, beni zan altında
tacı için uğraşıyorlar.
Neden peki?
bırakma.
Efendim?
Sebebi ne bunun?
Beni beğenmiyorlarmış, kötü biri olduğumu düşünüyorlarmış.
Davranışların, davranışların.
Ee, bir altında yatan bir sebep olduğunu biliyorum ben.
Çünkü kimse...
Nedir bu?
Ben kendi açımdan söyleyebilir miyim? Ben o geçen e, dışarıda söylediğini atlatamadım ve onun hiçbir şekilde iyi bir insan olmadığını düşünüyorum.
Söyle.
Tarzını zaten beğenmiyorum.
Benim iyiliğime burada kimse laf söyleyemez Kemal Bey.
Orada benim için bitti.
Evet,
Sen bana o kelimeyi
Şimdi burada
çünkü iyi,
Burada
kullanırsan...
çok iyisin.
iyilik kötülük tartışılamaz bence.
iyilik kötülük tartışmıyoruz şu an. Bir mevzu var, onu tartışıyoruz. Kimin iyi, kimin kötü olduğuna ben karar veremem. Tanımıyorum hiçbirinizi. Söyle.
İnsanın rakibinin bile centilmen bir şekilde kavga etmesi gerekiyor.
Evet.
O ilk geldiği hafta herkesin en çok nereden sinirleneceğini bu noktayı belirledi.
Biliyor.
Evet.
İkinci haftada bunları kullandı. Geçen hafta beni o
Söyle
Kemal Bey
öyle bir evreye
bakayım.
o kadar...
getirdi ki artık ben gerçekten kendimden geçtim.
Şimdi bir, sanızı saymıyoruz.
Aynı şeyi Rabia'ya da yaptı.
Bir, iki, üç, dört, beş tane kız bir oldular, sana yükleniyorlar, öyle mi?
Evet.
Durduk yere. Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Yo hayır.
Sen e, güneşte leke var, sende yok.
Kemal Bey ben onu demiyorum.
Onlar tamamen kurgu planladılar, senin üstüne saldırıyorlar ve sen de mağdursun.
Hayır hayır.
Bu mudur?
Hayır ben ben mağdurum demiyorum.
Ne, ne diyorsun?
Ben hayır ben öyle bir şey savunmuyorum.
Mağdur öldürüm.
Ben burada ben en başında geldiğim gün de söyledim. Bana söylenen cevapların ben karşılığını veriyorum. Ben burada onlar benim üstüme geldiğinde ben susamam.
Senin verdiğin karşılıklar pek böyle bir e, nasıl anlatsam, senin ağzına yakışmayacak türden karşılıklar oluyormuş.
Benim bir kere oldu o Kemal Bey.
Bir kere mi oldu?
Peki mesela
Aynı şekilde karşılığını da aldım.
Bugün yine aynı şeyi söyledin Sabiha.
mesela şöyle bir şey var. Ee, Nur oturduğu yerden herkese emirler yağdırıyor. Sen de birileriyle ilgili devamlı negatif yorumlar
Evet.
Yok doğru,
Evet Seray Hanım.
yapıyorsun ki biz de niye böyle bir şey dedin Nur'a
gerçekten yapıyorsun bunu.
Bilerek Kemal,
mesela?
Devamlı böyle, devamlı.
gerçekten e, şimdi ben bana Sanaz mesela geldi hiçbir şey demiyor. Neden Sanaz'la uğraşmıyorum?
Yo diyorum, ben de diyorum.
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Veya niye başka
Ve sana ne diyor
Canım bir,
bir şeyle
Diyor,
bir şey, ne
bir
sana bana bile
uğraşmıyorum?
diyeceksin?
dedi.
dakika canım, bir dakika ben.
Sana
Söyle.
Ben de diyorum herkesin olayına müdahale ediyorsun.
Evet.
Bu senin huyun yani, herkes bunu
Söyledi bana Sanaz, gerçekten söyledi.
Çünkü müdahale ediyorum ama sürekli benim üstümden konu dönüyor.
yapıyorsun.
Çünkü sürekli ben bana konu geliyor, ben de cevabını veriyorum.
Ya sen sen hakkında dönmeyen konulara da atlıyorsun. Hiç alakası
Bu kadar
Tartışmıyorum,
olmayan şeylere atlıyorsun
basit.
sadece bu.
sen.
Ben seni görmezden geliyorum.
Sana konuşsun, sana bir duyalım seni.
Ben bunu görmezden geliyorum gerçekten.
Bu diyemezsin yalnız.
İstesem yani Gerçekten diyorum.
Adınla hitap edeceksin.
Unutuyorum ismini.
diyemezsin.
Unutmuş.
Unutuyorum ismini.
Görmezden gelmek daha ağır bir şey. yani birisine etmek
Ya bence öyle. Çünkü
Bir şey söyleyeceğim. Eğer ben karşımdaki insanı kale alırsam onların düşünceleri benim için evet.
bizi. Canım sen canın ne isterse konuşuyorsun.
Biri benim benim önemsediğim. Mesela siz sizler beni dediniz ki bana görmezden gel. Evet ben bunu üzülürüm, ağlarım belki.
Sabiha.
Ama bu taraftakilerin ne dediği inanın zerre umurumda değil.
Sabiha.
Ay sen bizim çok umurumuzdasın.
İnanın.
Çok belli oluyor.
Sabiha.
O zaman konuşmayın beni, konuşmayın.
Allah'tan umurunuzda değil, olsa ne
Ben de sizi
Ya bir şey söyleyebilir
olacaktı?
Kemal.
miyim? Tek seferlik bir şey dedi ya o tartışmada. Bugün dışarıdayız yine ona benzer bir şey söyledin. Sen niye tek seferlik diyorsun? Senin kişiliğin bu. Sen tartışırken böyle çirkinleşen, haddini aşan bir
Saygıyı unutuyorsun.
Karşındakini de çirkinleştirmeye çalışan.
insansın. Bunu da inkar edemezsin.
Olup olmayan olaylara karışıyorsun.
Kendimi frenliyorum, frenlemek zorundayım. Frenleyeceğim.
Ha dışarıda öyle demiyordun. Kendini frenlemezsen neler olacağını anlatıyordun Sabiha.
Sen kendini frenle, karşındakini kışkırtırsın.
Bir şey söyleyeceğim.
Senin taktiğin bu.
Hangi birinize dokundum?
Dokunma değil ama sen öyle değil.
Sen
Ne alaka ya? Dokunamazsın zaten.
Hayır yani şimdi diyorlar ya hadsizleşmek.
Belli kurallar var, herkes bunu biliyor. Temas yasak.
Hadsizleşmek diyorlar ya.
Bilerek karşısındakini diskalifiye ettirmek için tahrik ediyor ya.
Kemal Bey-
Bilerek yapıyor.
Olmayın.
Yemin ederim.
Yapıyor musun peki?
Madem Kemal Bey en başından ya gerçekten Kemal Bey ben neysem oyum yani gerçekten sinirlendiğim zaman sinirimi çok fazla fazlasıyla doruklarımda yaşayan bir insanım.
Biz bunu kabullenmek zorunda değiliz.
Sen fazla sinir yaşamıyorsun, karşındakine yaşatıyorsun.
Ya sen
Sinirlendi şu an, elleri titriyor bir saniye. Sinirlendi şu an Sabiha.
Aman koruyun kendinizi.
Sabiha Hanım'ın üstüne
Ben, benim madem ben o zaman da söyledim. Madem benim kışkırttığımı düşünüyorlar, benim bunu taktik olarak yaptığımı düşünüyorlar. Madem bunu bu şekilde çözmüşler, kışkırmasınlar Kemal Bey.
Yapıyorsun.
Evet, artık konuşamıyorum seni zaten.
Ya
Artık Türkçe'ye bir kelime daha katıldı. Kışkırmayın kardeşim, kışkırtıyorum, kışkırmayın. Allah'ım daha neler göreceğiz.
Ben artık kışkırmıyorum.
Türkçe nasıl Katledilir isimli çalışma. Kışkırmayın.
Benim hiç umurumda değil.
Kışkırmayın kızlar.
Yani bu kuralı bilip eğer herkes biliyor zaten yarışmacı olan bir şartlar var, bir şeyler var, okuyorsunuz, imzalıyorsunuz. Ee, bilerek birini kışkırtırsan bu belgelerle bizim karşımıza gelirse senin kışkırtman sonucu birisi sana dokunursa elenen kişi olmayabilir, haberin olsun. Diskalifiye edilen kişi.
Yok ben kimseyi kışkırtmıyorum.
Yani bu planında bu varsa- Evet.
Ben olduğum gibi davranıyorum. Yok Kemal Bey buna yem- yani yemin edebilirim.
Ha, ben sadece açık açık söylüyorum.
Sıkıntı yok. Ben neysem oyum burada gerçekten.
Sen bilerek bu kuralı bilerek insanları kışkırtıyorsan, alttan alttan bunu yapıyorsan ve belgeyle bunu görürsek diskalifiye olan taraf, sana dokunan taraf olmayabilir.
Tamam, sen neyse olsun kışkırtıyorsun işte.
Sanazı bile konuşturttunuz ya, helal olsun.
Delirtiyor ya.
Helal. Aferin. Aferin. Bir de kızım şu o bu lafına alınma. O ana lisanı Türkçe değil. Karıştırmış olabilir.
Doğru, doğru. Unutuyorum.
Yani çünkü o İran esas Farsça onun lisanı.
Evet.
Biz de İngilizce'de bazen o hataları konuştuğumuz zaman veya Fransızca'da hatalar yapabiliriz. O konuda alınma ona.
Peki hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Şimdi bir soru soruyorum. Bu kıyafeti giydin.
Evet.
Aynaya baktın.
Baktım.
Elinde o çantayla.
Bak çıkar onu. Bir şey görmedin mi? Bu olur mu? Oldu bu çanta dedin mi? Çok mu?
Çok ağır kaldı kıyafetime, farkındayım.
Ağır kaldığından demiyorum ki. Bak şimdi. Dantel. Hadi geçtim onu Kemal söyledi. Ben ekstra bir şey ilave ediyorum. Eteğin, alacalı, bulacalı, renkli. Çantan. Ala... Aa beni huysuzlaştırıyorsunuz. Ah.
Ay.
Huysuzum.
Allah rahmet eylesin.
İki hafta önce canım Seyfi Dursun oğlum, huysuzum, nurlar içinde yat.
Canımın içi.
Amin.
Üç sene çalıştım çocuklar dans yarışmasında. Çok şey öğrendim. Televizyonculuğumu da ona borçluyum.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol kızım. Hepimizin, tüm ülkenin başı sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
İki ay önce bile arıyor. Şunu diyor. Sessiz kalıyorsun biraz konuş. Ah canım benim. Ben de
Mekanı cennet olsun.
Canımın içi.
diyordum ki yani iki arkadaşlarıma yetişmeye çalışıyorum, konuşuyorum ben. Ay canım huysuzum. Bak şimdi.
Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Mekan cennet olsun, nurlar içinde,
Bir devir
Nurlar içinde yat.
evet.
kapandı. Çok özel bir insandı.
Bir devir kapandı. Bir devir kapandı.
Ama eserleri kalacak her zaman. Adı kalacak, ruhumuzda yaşayacak, kalbimizde yaşayacak.
Şeyle beraberdik Gülben'le. E, beraber Gülben Denizseki.
İki hafta evvel.
Hepimiz çalışmıştık aynı Armağan Çağlayan. Oo, hep eski günleri andık. Hep gülümsetiyor. Gitti gene gülümsetiyor. Nurlarda uyu canım huysuzum.
Amin.
Ben senin istediğin Uğurkan olarak televizyonda devam ediyorum.
Amin.
Merak etme. Diyorum. Şimdi huysuzlaşıyorum sana.
Buyurun hocam.
Huysuz.
Meydanı boş buldun tabii.
Bu ah. Ah huysuz, ah onun şurasına şurası şu kılı olamam ben. Ah canım benim. Evet şimdi kalkar mısın sen zaten şu yeşile kadar eteği toplar mısın? Yeşile kadar şöyle toplayıver.
Dokunmak istemiyor farkındaysan.
Ben kendim de yapabilir miyim?
Yok ben göreceğim.
Yapamam.
Göremem o zaman.
İndireyim mi?
Şu yeşil kısmı var ya altta.
Işığımı kesiyorsun yalnız sağdan.
Altta ya in, alttaki kızım eteği kısaltıyoruz.
E, şu...
Bir şeyi son ke... Or... Ay. Şu yeşil bak. Bak yeşil dediğim şu kısım. Bak sadece şu kısım.
Sadece o.
Sadece şu kısım. Kemal dedi ya. Boyunu kıstın, boyunu kı gene giymişsin onları diye. Eteğiniz şurada olduğu zaman şurada bakın. Biraz diz dik dur. Evet. Olduğu zaman bu soruyu biz size söylemeyiz. Şöyle olduğu zaman kalan kısım bu kadar görünüyor.
Hocam o kadar da yukarıya çektim aslında ama.
Anladın mı? Ama bunu defalarca anlattım.
Evet. Ama yok, dinlememek değildi.
Dinlememişsiniz. Yani siz...
Stiletto giysem dedim çok ağır kaçar. Açık bir ayakkabı, açık sahil havasına da.
O çantayı aldın ağa kaçmadı, stilettoyla ağa kalktı.
<laughs>
Bravo.
Çok iyi.
Ya güzel laftı bu işte. Şimdi bunu istedin.
Gerçek.
Bunu istedin yani.
Saklama çantanı, göster.
Yani güzel bir çanta ama başka bir şeyle kullanabilirsin. Neden beğenmediğimizi anladın mı?
Evet, alaca bulaca olduğu için.
Üstün alacalı bulacalı danteller var. Onu dümdüz yapacaksın çocuğum. Bak burada da metal bile okey derdim sana. Ben metale takayım ya, yok. Metal bile olsa ama dümdüz olsaydı o derdim. Ben saçlarını o kadar özensiz bulmadım. Niye sen çok özensiz?
Niye sen şurayı görmüyor musun?
Dön bakayım arkanı kızım.
Şuralarından yoluk yoluk. Olacak gibi
Arkası da arkası da
Kabardı.
hayatım, olacak
kötü.
Çok kabarıyor.
gibi değil. Baksana sol tarafına.
Yalnız etek senin proporsiyonunda bir büyük beden hanımefendi için ideal bir etek.
Farklı bir şeyler olsun istiyorum ama olmuyor.
Bütün e, proporsiyondaki olan bazı hatalar olabilir, hepimizde var. Çok güzel bir şekilde kapanmış. O çok güzel duruyor ama gene bileklikle almışsın. Biraz daha kısa yapsak ya, çok şey yapamaz mısınız onu ya, kestiremez misiniz falan diye terzilere gittiniz bugün, öğreniyorum terzilerde.
Kestirilir. Terzi var canım.
Yani ben aslında ilk başta altına sandalet giymeyi düşündüm.
Bugün etek diktirenler var.
Ondan sonrasında dedim işte, evet işte o yüzden de dedim topuk olsun, şöyle küçük bir topuk.
Çok basardı sandalet. Çok basardı. Yani ha normal hayatında tabii ki giy. Ben sana nasıl
Bugün sürekli kombin yaptım hocam. Hani böyle sürekli etek ne bulduysam denedim.
kötü değil. Ama biz en doğrusunu göz kötü değil tabii ki giyersin, çıkarsın ama en doğrusunu anlatmaya çalışıyoruz. Şu dantellerin olmasaydı söylendi diye tekrarlamıyorum. Evet.
Evet. Amacın ne?
Amacım ne?
Bu programa katılmaktaki amacın ne?
Ee, en başında da söylemiştim Gülşah Hanım. Ben e, şimdi tekrar söyleyeceğim.
En başını hatırlamıyorum şu an. Evet.
Kapatmıştım böyle kendimi. Tekrardan kendimi bulmak için, kendime yeniden hani doğmak için.
Survivor'a gitseydin.
Güzel bir başlangıç olur diye.
MasterChef'e git, yemek yap orada. Biz yine çok şahaneyiz. Oradaki Allah şefler felaket. Ben bile gitmeyi düşünüyorum bazen. Psikolojim bozuk olursa MasterChef'e katılmayı düşünüyorum ya da Survivor'a gitmeyi düşünüyorum falan. Moda yarışmasına ne cesaretle katılıyorsunuz? Ben modacıyım. Sayısız isimle çalıştım. Sayısız düğün aileleri giydirdim. Şahane misafirler ağırladı atölyem. Bu işin eğitimini almadım. Ama eğitim alan birçok insandan çok daha fazla şey öğrendim. Hem uygulamada, hem dikimde, hem nakışta, hem kalıpta. Çünkü bir gustom vardı, bir vizyonum vardı. Ama ben modacı olmak için, bu işi iyi, en iyisini yapabilmek için her şeyi mutfağında öğrendim. Bu benim mesleğim. Bu ayrı bir şey. Ama gerçekten modaya teknik olarak değil, profesyonel olarak değil ama gerçekten modaya çok fazla gönül veren, vizyonuyla ve gustosuyla, yani müthiş bir hani trendsetter olan, ne bileyim ikon olan sayısız arkadaşım var. Sayısız. Gerçekten biliyorlar ve gerçekten yaptıkları yıllarca hep takip ediyor. Bunların en başında Eda Taşpınar gelir. Çok severim Eda'yı. Bir dönemde beraber televizyon programı yapmıştık. Duyuyorsa öpüyorum bunu oradan, buradan kendisini. Ee, belki çok uç bir örnek verdim. Eda hem fiziğiyle hem gustosuyla başka bir kadındır. Ama Ben böyle saçma sapan, yani bugün gerçekten çok saçmalayanlar var aranızda. Ee, ben böyle saçma sapan kombinlerle karşıma geldiğinizde sizi eleştirmeyi kendime hakaret sayıyorum. Seni bugün eleştirmeyeceğim. Berbatsın çünkü. Berbatsın. O çanta, o etek, o bluz, bu yani hiçbir tarafında yani elle tutulur hiçbir şey yok. Ve üstünüz başınız dökülüyor. Evet, eteğin güzel olabilir. Dökülüyor. Ve senin bu e, yarışmada olmaman lazım.
Puanları verelim o zaman.
Yazdım, açıyorum. Bir.
Teşekkürler Gülşah.
Bir.
Bir.
İki kızım.
Teşekkürler.